Faruk Kula'nın dayısı Ahmet Kula seksen bir yaşında vefat etti. on gündür Sevgi Hastanesi'nde tedavi gördüğü belirtilen Ahmet Kula için bugün Zağnos Paşa Camii'nde cenaze töreni düzenlendi.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Cenazeye Belediye Başkanı İsmail Ok, Belediye Başkan Yardımcısı Ali Öztozlu, Sanayi Odası Başkanı Ahmet Kula, Ticaret Borsası Başkanı Faruk Kula, Ticaret Odası Genel Sekreteri Erdoğan Dur başta olmak üzere iş ve siyaset dünyasından birçok isim katıldı.
Mevtalara olan haklarınızı helal ediniz.
Ahmet Kula öğle namazına mütakip kılınan cenaze namazının ardından defnedilmek üzere Şamlı'ya götürüldü.